Olay dün akşam saatlerinde Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Suyabatmaz mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede bulunan ünlü katmerci Orhan Sertkaya ve oğlu Ali Sertkaya ile aralarında alacak verecek meselesi bulunan Mehmet Kiraz, Nuri Kiraz, Halil Kiraz arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Mehmet Kiraz kavga anında üzerinde bulundurduğu silahla Orhan Sertkaya'yı başından, oğlu Ali Sertkaya'yı ise ayağından vurdu. Kavga sırasında husumetlisi olduğu Mehmet Kiraz tarafından silahlı saldırıya uğrayan ünlü katmerci Orhan Sertkaya kafasına isabet eden kurşunla olay yerinde hayatını kaybetti. Oğlu Ali Sertkaya ise ayağından yaralandı. Yaralı oğul olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Silahlı saldırının ardından olay yerinden kaçan 3 şüphelinin yakalanması için Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. İsimleri tespit edilen Mehmet Kiraz, Nuri Kiraz, Halil Kiraz, Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından yakalanarak ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Yapılan otopsi işlemlerinin ardından Orhan Sertkaya'nın cenazesi acılı aileye teslim edildi.